Davette markaların dağıttığı ürünleri birlikte açacağız. Sticker'ım. Ve bunu açıyorum. 2 hafta önce bunun aynısını almıştım. Bunun videosunu çekelim. Ne kadar uzatıyor bakalım. Saçlarım boyalı ya, çok rahat anlarız. Bana hediye gelen, bu benim aldığım. Kutu boyları aynı değil, bakacağım. Bu plastikteymiş. Ben farklarını bilmiyordum. Sadece çok duyduğum için saçı gerçekten uzattığını söyledikleri için almıştım. İkisi de çok tatlı ama. Bu pembe çok aşk kuşku bu arada. Normalde bu üçünden biri çıkıyordu. Bize pembe çıktı. Tamamıyla kız neşesi gerçekten. <laughs> Bunun tasarımı çok tatlı değil mi? Gül. Gül kokuyor. Güllü zaten. <laughs> Böyle bir ürünüm var. En zevk aldığım yer şu kutularını açmak, sadece kullanmaktan çok kutuları. Bu da böyle. Böyle iki tane fincanım, bir tane de böyle bir şişem var. Bu kadar tester'ı ben ne <laughs> yapacağım? Yani çok merak ettim. Bir tanesini açalım bakalım. Bunun zaten büyük boyunu koymuşsunuz ya. Böyle indirim kodlarım var. Bunların hepsini açıklamayı yazayım size. Sayamayacağım kadar da bunlardan var. Her birinin içinde. Böyle bir şampuanımla şöyle minik ürünlerim var. Şu ikisi aynı. Tam şey ya, bu çantanızı atın gidin hani bir yere. Ağzım kokmuyor ki. Niye böyle bir şey koymuşlar? Çaktırmayın, bunu görmezden gelin. <laughs> Neden bu kadar çok parfüm testeri var bu poşetin içinde? Koklayalım gelin birkaç tanesini. Güzel bu arada. Parfümlerin kokusunu aman aman beğenmedim ama yanımda küçük çanta taşıdığımda parfüm taşıyamadığımda atarım bunları. Bu doldurmalı şeyleri ben çok üşeniyorum doldurmaya.